Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca bir kedi olacağız. Ben sarı bir kedi olmak istiyordum ama sayı kedi kıyafetim olmadığı için maalesef gri olacağız ama bu sarı kalsa daha iyi olur bizim için. Ay çok güzelmiş mavi kameradan bakınca. Açık mavi de olabilir. Yo. Şey mavi şey koyu mavi açık mavi. Burada arkadaşlar böyle bir kumandası var bunun da. Çok iyi göremiyorsunuz siz biliyorum. Bir de normal renk yapabiliyoruz. Işığını açayım biraz. Ay kapattım. Pardon. Bunu alabilirsiniz siz de istiyorsanız. Neyse hazırsanız videomuza başlayalım. Tamam, ilk başta ben giyineceğim. Hatta göstereyim aynada. Ay aynada gösteremem doğru. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Allah'ım. Durun. Bakın böyle üstümde yıldızlı bir tane kıyafet var. Altımda da gri bir tane kıyafet var. Çorabım da gri. Onları çıkarmayacağım. Üstümde kedi kıyafeti yapacağım. Bu arada tırnaklarımı da boyayacağım. Makyaj yapabilirsem de onu da yapacağım. Bir sürü şey yapacağız. Bugün kanepeden falan da atlayacağım. 24 saat mimo olmak biraz zor bir iş. Hadi ben giyinip geleyim. O zaman başlayalım. Ve temaya hiç uymayan bir şey var. Bu köpecik. Bunlar çoraplar uyuyor. Yastık dahil uyuyor. Ama bu uymuyor. Sen yat burada. Sen şurada uyu. Hadi bay bay. Ben giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda kedi kıyafeti giydim. İçime de kedi kıyafeti giydim bu arada. Durun gözükmüyorum pardon. Allah. Bir saniye. Ha, bakın kedi kıyafeti giydim içime. Gördüğünüz gibi. Kedi kulaklığı giydim. Zaten buralarımda gri. O zaman şey yapalım. Makyajımıza başlayalım. Bu arada arka kamerayla çekiyorum. Çünkü tabletten çekiyorum. O yüzden zaten burada YouTube kanalım olduğu için biraz yüzümü göremiyor olabilirsiniz. Ama ben size yüzümü göstermeye çalışacağım. Bir saniye. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ben makyaj aletlerimi alayım şuradan da. Arkadaşlar bir saniye. Dur.
Arkadaşlar, şu anda şeyleri yapmayacağım. Adı neydi? Ha, makyajımı falan. Eyeliner falan şey falan yapacağım. Bakın, tarak bile kedili, tarak bile kedili valla. Çok güzel oldu. Bunu böyle koyacağım artık. Mima, yona, mima. Like atın, abone olun diyordu. Bula ne yapıyorduk ya? Kaşımı biz böyle mi yapıyorduk? Şeyimizi mi böyle yapıyorduk? <gasps> Çok acıyor. Ha, gözüm çıkardım. Acıyor. Saçımı tarayayım ben aynen. Bu daha iyi oldu. Tamam, bu daha iyi oldu. Tamam şimdi tarıyorum. Ama bir rahatladı ya. Onu taradım, rahatladı. Saçım değil, kaşım. Benim saçım zaten hiç taranmaz. Söyleyemiyorum. Ah. Heh, açıldı. Ah. Ah. Neyse. Ruj süreceğim şimdi. Bir saniye. Heh, tamam. Hayır. Yok. Aha, buldum. Benden anne hiçbir şeyini saklayamazsın. Tamam, bu ışık lazım zaten. Ay, videoyu durdurmayı akıl edemedim. <laughs> Neyse. Oo. Beni görüyor musunuz? Aynadan bakmaya çalışıyorum. Heh, tamam oldu. Allah'ım, Allah'ım. Başlıyoruz. Biraz fazla koyuymuş. Onu öğrendim. Ama yapacak bir şey yok. Süremiyorum.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım mı? Bir de kiraz gibi kokuyor. Ay bu çok güzel ve fazla akıyor. Fazla kırmızı. Bu da mor. Fazla mor. Bitti. Şimdi parlatıcı süreceğim. Niye önceden onu koymadım? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. El kremi. Aa, en güzel kokan şey. Ama bakın niye onları sürdüm? Söyleyeyim. Eşek şakası yapmıyorum. Kediler her zaman çılgınlık yapar. Ben de çılgınlık yapmak isteyen bir kediyim. Ay gözüm içeride kaldı. <laughs> Gözüm içeride kalan bir kediyim. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Evet, her şeyi kırmışımdır. Aradığınız şeye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz. Imperson yap. Bir saniye. Süreyim. Koklayayım. Aa, çok güzel kokuyor. Haribo mudur nedir anlayamadım. Çok güzel ama. Flash, flash, flash. Bunu neden böyle açtım? Neyse. Çok sevdim ben bunun kokusunu. Çok pahalı olduğu için o kadar sürmek istemiyorum. Arkadaşlar kapatamıyorum. Tamam. Şimdi aşama 3'teyiz. Bir yerden bir yere atlama. Ben bunu her zaman yapıyorum. Bir yerden bir yere atlamayı. O yüzden benim için kolay bir şey olacak. Ama ben biraz zor çekebileceğim galiba. Bilmiyorum. Ama çekerim ya, çekerim. Şu kapıyı da kapattım ya. Ve çok güzel bir şey geldi. Annem yeni şey almış. Bana söylemiyor. Ama ben bununla zıplayamam. Neyse. Biz de yavaş oluruz. Çık. Hopla. Otur kalorifere. Oh. Atla. Dağıta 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 dağıta. Dalga dalga. 3. Şimdi zıplayacağız. 3. Buradan manzara çok iyi gözüküyor. Şu anda korkuyorum. 3, 2, 1. Dalga dalga. <laughs> Bittim. Aa, aa, bundan güzel bir karton ev olur hatta. Bunu anneme söyleyeyim de atmasın. Bakın arkadaşlar, siz de benim yaptıklarımı yapın. Böyle şeyler çıkabilir karşınıza. Ay. Ama çok güzel ev yaparım ben bundan ya. Güzel kendine koltuk olur. Aa, hazır mısınız? Ya! Kediler kartona bayılır. Aa, Öykü klozet istiyordu. Tam ona göre bir şey. Bunu saklamalıyım. Bu ne? Aa, Öykü'nün köpekleri için çok iyi olur. Antrenman yaparlar. Bu ne? Aa, bu ne? Aa, yemek masası. Bu lazım bize. Aa, aa, hiçbir şey kalmadı. Evet, bu gerçekten olur ama. Cidden böyle bunu verebilirim bu arada. Mima! Bak, Öykü. Bunları izlemeyi unutma ve limon. Ajan limon. İzle bunları.